Meteoroloji kırmızı alarm verdi. Çarşamba gününden itibaren kar yağmasının beklendiğini bildiren meteoroloji, kar yağışıyla birlikte rüzgarın kuzey yönlerden kuvvetli ve yer yer fırtına şeklinde eseceğini kaydetti. Kar ve tipiyle birlikte sıcaklık da çarşamba gününden itibaren sekiz ila on beş derece azalacak. Bölgenin hafta ortasından itibaren soğuk ve yağışlı sistemin etkisine gireceğini kaydeden meteoroloji, yoğun kar yağışları beklendiğini bildirdi. Yapılan son değerlendirmelere göre bölgenin salı günü akşam saatlerinden sonra Karadeniz üzerinden gelen soğuk ve yağışlı havanın etkisine girmesi bekleniyor. Buna göre Bolu ve çevresinde ise havanın şöyle olacağı tahmin ediliyor. yirmi dokuz Aralık Salı öğle saatlerinden itibaren Batı Karadeniz kıyılarının yağmurlu, akşam saatlerinden sonra Batı Karadeniz'in iç kesimlerinin karla karışık yağmur ve kar yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. otuz Aralık Çarşamba bölge genelinde beklenen kar yağışlarının Düzce, Zonguldak, Bartın, Bolu, Karabük çevrelerinde kuvvetli ve yer yer yoğun olacağı tahmin ediliyor. otuz bir Aralık Perşembe kar yağışlarının Batı Karadeniz bölümü ve Çankırı çevrelerinde devam etmesi bekleniyor. bir Ocak Cuma kar yağışlarının Batı Karadeniz bölümünde devam etmesi bekleniyor. iki Ocak Cumartesi günü yağışlı sistemin Cumartesi günü de Batı Karadeniz bölgesinde etkili olduktan sonra yurdu terk edeceği tahmin ediliyor. Ülkenin genelinde beklenen kar yağışları ve soğuk hava nedeniyle başta ulaşımda aksamalar olmak üzere buzlanma, don ve sağlık sorunları gibi olumsuzluklara karşı uzmanlar dikkatli ve tedbirli olunması gerektiğini bildirdi.